Oyunkolik Macerası kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir haftalık ücretsiz olan PUBG Steam oyunumuzu oynayacağız. Böyle videoların devamı için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoların beğendiyseniz de beğenmeyi ve böyle videolarından ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Evet sevgili arkadaşlar, başta dediğim gibi PUBG Steam şu an bir haftalık dağıtılıyor. Bu bir hafta süreç içerisinde şu an oyunu Steam'dan kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Bir haftanın sonunda kütüphanede tamamıyla kaldırılacak. Bu etkinlik ne yapıldı arkadaş? Öncelikle onu söylemek isterim. Bu etkinlik şu an oyuncular oyunu bilmeyen oyuncular indirsinler, oyunu denesinler, beğenirlerse de satın alırlar diye yapıldı. Bu etkinlik tahminimce iki defa yapıldı. Şu an ben de fırsat buldum. Oyunu indirdim, hatta oynadım bile. Bundan hemen sonra bir gameplay videosu gelecek arkadaşlar. Oyun içerisinde neler yaşadım onu kısaca size söylemek isterim arkadaşlar. Normalde bu oyunu çok çok indirmek isteyip oynamak istiyordum. Fırsat buldum, oyuna girdim ama aşırı zordu. Normal pubgmobile oynayan bir kullanıcı olarak oyun bayağı zor geldi bana. Hatta aşırı zor. Ya bir AKM ile havaya bile ateş edebiliyordum arkadaşlar. Dürbün açayım diyorum, dürbün de açamıyordum. Yani hiçbir ayar yapmadan direkt oyuna atladım ve bana baya baya zor geldi. Yani 6 leş aldım oyunun sonunda. Bunu nasıl aldım zerre bir fikrim yok. Hatta oyuncuların bot olduğunu bile düşünüyorum. Yani diyeceğim arkadaşlar, oyunu merak eden sevgili dostlarım şu an oyun ücretsiz olarak dağıtıldığı için girsinler, kütüphane ekleyip indirsinler. Ama 40 GB, 18 GB tam tahmini hatırlamıyorum. İndirmeye değer mi derseniz değmez arkadaşlar, ama merak ediyorsanız buyurun indirin. İnternet iyiyse de yani diyeceğim indirin arkadaşlar. Benim bilgisayarım baya kötü olduğu için baya çok kötü düşük ayarlarda oynamak zorunda kaldım. İleriki günlerde sistemi yükseltirsem bu oyunu oynar mıyım diyeceğim. Yok, oynamam arkadaşlar. Bu oyunu oynamam yani, baya zor geldi bana. PUBG Lite olsaydı PUBG Lite bile daha kolay geldi bana ama bu baya zor. Çünkü yapamadım arkadaşlar. Ya bir şey diyemem bundan sonra arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar buyursunlar, indirsinler. Yorum kısmında ben oyunun linkini bırakacağım. İsteyen Steam'den hemen gelip oradan zaten ücretsiz olarak alabilirler. Şimdi lafı fazla uzatmadan gameplay videosuyla sizi baş başa bırakayım.
Alo.
Yardım yardım yardım. Help. Ya.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı için de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoların beğendiyseniz de beğenmeyi ve bundan sonraki gelecek ilk videolardan da siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.